Nereye gideceğiz bugün? Haydi, haydi arkadaşım hazırlan. Artık dünyadaki işleri bitirelim. Artık uzaya gidelim.
Evet işte kocaman roketi yaptık. Bu roketle Jüpiter'e gidebileceğiz.
O zaman haydi, haydi çabuk ol. Haydi hemen yüklerin hepsini koyalım. Jüpiter'de bir yaşam alanı yapmamız lazım.
Hey, beni bekleyin. Ben olmadan olmaz.
Sen de gel, sen de gel. Haydi hep birlikte. Oradaki yaşam alanları için malzemelere koydunuz mu rokete? Arkadaşlar,
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Başla.
ben Jüpiter'den korkuyorum arkadaşlar. Gelmek istemiyorum. Ah ah ben korktum korktum. Beni hemen bırakın bırakın. Yoksa atlarım. Sen de ki atlayamazsın diye.
Atlayamazsın. Bu roket berrak kutularla çevrili.
O şu anda 100 bin kilometreye geçtik de 100 bin metreyi geçtik de mi anne?
Ah!
Ne oldu? Ne oldu? Niye atlamayayım? Paraşütümü de getirmiştim. Atlarım.
Atlarsan kara delik seni yer.
O zaman ben de atlamam. Atlamam, rokette kalırım. Ah ah mavilim beni koru. Beni koru. Ben yoksa korkuyorum. Hayır sen dedik sen koruyun da.
Ben seni koruyorum ama bir şartla. Sakın uzaydan atlama.
Ha,
Sen buraya sığmadığın için seni kanatlı bölgeye aldık. Ama merak etme, kanatlı bölgede koruyucu arılar var.
Ah ah o zaman sevindim sevindim.
Devam.
Ah ah ben çok sevindim çok sevindim. Koruyucu ayılar da varmış.
Ayı değil arı.
Arı değil ayı, ayı değil arı.
Ayı koruyucu arı.
Ah şaşırdım şaşırdım. Arılar arılar beni koruyorlar. Kanat üzerinde gidiyorum.
Vız.
Ah ah arı benim şeyimi soktu. Arımı soktu. Bak şişmeye başladı. Arkadaşlar buz yok mu? Buz yok mu? Buz getirin, buz getirin.
Al sana. Buz.
Ah arkadaşlar ne kadar güzel bir şey.
Al buz.
Buz bile hazır. Hemen getirdiniz.
Olamaz, düştüm. Buz gitti.
Ah ah roket niye sallanıyor? Roket niye sallanıyor? Ah ah ah.
He, şimdi daha büyük alana girmiş.
Ah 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 beni şeye mi götürdünüz? Terasa çıkardınız. Terastan ben uzayı bir seyredeyim. Dünya ne kadar güzel gözüküyor.
Olamaz, arı yine geldi.
Arkadaşım bak dünyaya mavi bir gezegene benziyor. Uzaylılar.
Olamaz, arının kanadı koptu. Acil durum, acil durum.
Hangi acil durum?
Arı kopma durumu.
Arı kopma durumu mu? Arı, arı, arı kopmasın, kopmasın.
Arı tamir ediliyor. Arı tamir
Vız, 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 vız. Arı gelme yanıma. Vız, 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 vız. Arı gelme yanıma. Git, git, vız, vız etme. Kulaklarımın dibinde. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Mavili de konuşuyor.
Vız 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 vız.
Aman aman kulakların dibine vız vız etme.
Ya ben uyuyorum. Turuncu roket uyuyorum.
Öyle mi? Haydi iyi geceler, iyi geceler. Haydi ben sesimi çıkarmayıp ben de uyuyayım. Haydi iyi geceler. Ah, uyumaya başlayacağım. Ah.
Arının yaramazlığı. Şimdi ben bir yaramazlık yapayım da yani yeni yiyeyim. Ah, bir şey yiyor. Karıyucu arı. Ne yapıyorsun sen? La.
Haydi arkadaşlar. Haydi hep birlikte uyuyalım. Yarın kalkalım. Ben çalışmama.
Ya turuncu roket uyumayalım. Şu koruyucu arı delirdi. Roketi yiyor.
Ya koruyucu arı vız vız etme. Roketi yeme. Beni ye.
Olamaz roket olamaz. Arı yine bozuldu.